Merhaba efendim.
Merhaba.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bir.
Evet, buraya geldim. Geldim çünkü sırf senin uzun zaman sonra nerede olduğunu kendi gözlerimle görmek istedim.
Merhaba Veer.
Burada ne yapıyorsun?
Bu saatte buraya sabah yürüyüşüne gelmedim herhalde, ha öyle değil mi? Kendime yeni bir araba almak istiyorum canım. Galiba beni görmek pek hoşuna gitmedi Veer, öyle mi?
Oysa o gün polis beni hapse tıktığında çok mutlu görünüyordun, değil mi?
Tapasya, ilk olarak seni görmeye meraklı filan değilim. Evet, yanlışlıkla seni gördüğüm zaman da mutlu filan olmuyorum. Sakın yanlış anlama.
Olmamışsındır, evet, doğru. Çünkü düşünmüştün ki beni evden atarsan ayaklarına kapanıp sana yalvaracak ve gelip senden af dileyecektim. Böyle düşünüyordun değil mi? Yanılıyor muyum bir söylesene. Benim hapse girdiğimi gördüğünde düşündün ki bütün planın başarılı oldu. Ama hiç kusura bakma canım. İnan hiç öyle bir şey olmadı. Şöyle bir baksana bana. Lütfen iyi bak. Bugün senin karşında sıradan biri durmuyor. Daha güçlü biri duruyor Veer.
Ne durumda olduğun beni hiç ilgilendirmiyor Tapasya. Çünkü önemli olan senin bunun için ne bedel ödediğin ve bunu nasıl yaptığın. Çünkü bu kadar zamanda yükselebilmen için ne zamanın var ne de kabiliyetin var.
Sen benim kabiliyetimi ne zaman gördün ki Bay Veer Singh Bundela, ha? Merak etme sen. Daha yeni başladım canım. Birkaç gün sonra sen de benim kabiliyetimi görecek ve bunu kabul edeceksin. Bekle ve gör.
Kurt köyünü değiştirir, huyunu değiştirmez derler. İnsan hiç mi değişmez Tapasya?
Hı. Ama ne yapayım? Mükemmel olanın gelişimi biraz zor olmaz mı zaten? Ama neden beni bu kadar çok düşünüyorsun sen böyle bir? Sen beni ne yapacaksın ki?
Seni düşünmüyorum Tapasya. Seninle hiçbir bağım da yok. Ben yalnızca Bay Thakur'u düşünüyorum. Yine kızı yüzünden Tanrı korusun insanlara rezil rüsva olmasın diye düşünüyorum. Ama bin kez dua etsem de bunu engelleyemem herhalde. Çünkü bugün hala yolunu değiştirmediğini görüyorum. Dün de yanlış yoldaydın, bugün de yanlış yoldasın. Dün de kendini düşünüyordun, bugün de bencilliğinden bir şey eksilmemiş.
Bütün bunlara sebep ardında düşünmeden sırtını dayadığın bir adam var değil mi? Kefaretini kim ödedi senin? Herhalde çok parası var değil mi? Çok zengin olabilir. Ama onu gerçekten ne kadar tanıyorsun? Bir yabancı sana bu kadar yardım ediyor. Ve sen de ona körü körüne inanıyorsun.
Kendi kanımdan insanlara güvendim de ne oldu sanki, söylesene. O gün hapiste sana güvenip ellerimi uzatmıştım ama ya sen ne yaptın bir? Bana bir şey olmasına izin vermeyeceğini düşünmüştüm oysa. Ama sen bana ne yaptın ha? E, ne, ne demiştin sen? Buraya seni hapisten çıkarmak için gelmedim Tapasya. Ama nasıl ayakta durduğumu gördün, öyle değil mi? Söylesene. Demiştin ya hani o gün. O zaman karar verdim işte, o zaman söz verdim kendi kendime. Dünyada yabancılara güveneceğim ama kanımdan insanlara asla güvenmeyeceğim. Asla.
Bu senin problemin Tapasya. Ne ektiysen onu biçeceksin her zaman olduğu gibi. Sen buna mecbursun. Söylesene, bugün eline ne geçti? Bayağı yükseklerdesin ama sanki yapayalnızsın.
Yalnız olduğumu kim söylemiş? Arkadaşlarım, beni sevenler benim yanımda her zaman. Ama yalnız sen benimle değilsin Veer Efendi. Tapasya'nın sana ihtiyacı olduğu günler mazide kaldı, merak etme canım. Ama artık, artık senin bildiğin Tapasya değilim maalesef. Ve artık kimseye ihtiyacım yok.
Çok teşekkür ederim Tapasya. Çok teşekkür ederim. Benden uzak olduğun sürece istediğini yapabilirsin. Ama hayatımda senin desteğine filan ihtiyacım yok. Ben yaşamayı unutmuştum.
Ama sen yanımda yokken hayat bana ve ben hayata bir şans verebildim. Ama biliyor musun? Hayat sana bir şans daha vermeyecek. Başarmaya çalıştığın bütün her şey var ya, bir gün hepsini kaybedeceksin. Çünkü bu gerçek değil. Yalan. Sen böyle yaparak kendini aldatıyorsun. Bunu bir gün anlayacaksın. Ama çok geç olacak Tapasya.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।